Saygıdeğer büyükelçiler, uluslararası kuruluşların değerli temsilcileri, Ankara'daki uluslararası komünitenin değerli mensupları, değerli milletvekili arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Burada, bu güzel mekanda, Türk milletinin milli iradesinin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siz değerli dostlarımızı ağırlamaktan dolayı büyük memnuniyet duyuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerimin hemen başında bu davetimize icabet ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu Ramazan sofralarında yaptığımız duaların bütün insanlığın esenliğine, refahına ve huzuruna vesile olmasını temenni ediyorum. Yine aynı şekilde bizler burada, bu ortamda rahat bir şekilde iftarlarımızı yaparken dünyanın dört bir tarafında yokluk, kıtlık, açlık, baskı, zulüm altında Ramazanları idame ettirmeye, oruçlarını tutmaya gayret gösteren, gerçekten büyük bir güvenlik endişesi içerisinde yaşayan milyonlarca Müslüman kardeşimize de Cenab-ı Allah'tan esenlik ve barış diliyoruz. İnşallah bu Ramazan başta Gazze'li Müslümanlar olmak üzere bütün Müslümanların içinde yaşadıkları zorlukları aştıkları, sulhe, selamete eriştikleri son Ramazan olur diye temenni ve dua ediyorum. Değerli dostlar, bu vesileyle bir araya gelmişken birkaç temel husustaki görüşlerimizi sizlerle paylaşmak isterim. Öncelikle hepimiz gayet iyi biliyoruz ki insanlık tarihinin en zor, en büyük, en önemli krizlerinin, kaoslarının yaşandığı, büyük belirsizliklerin iç içe geçtiği bir dönemi yaşıyoruz. Diyebiliriz ki modern çağlarda bu kadar çok sorunu üst üste ve iç içe yaşadığımız dönemler çok nadirdir. Bugün baktığımız zaman küresel iklim krizlerinden çevre krizlerine kadar, düzensiz göç meselesinden işgallere, iç çatışmalara ve ülkeler arasındaki huzursuzluklara kadar, yine Gazze'de son örneğini gördüğümüz uluslararası kuralları hiçe sayan insanlık dışı davranışlara kadar birçok alanda çoğunluğu insanların eliyle gerçekleşmiş büyük felaketlerle karşı karşıyayız. Şunu biliyoruz ki ve insanlığın tecrübesi bize açık bir şekilde göstermiştir ki bugün yaşadığımız bu sorunların hiçbirisini tek başına bir tek ülkenin aşması mümkün değildir.
Uluslararası alanda yaşadığımız krizleri ve kaosları, bu büyük problemleri hep beraber uluslararası camia olarak dayanışma içerisinde aşmayı başaracağız. Aksi takdirde terörden iklim değişikliklerine kadar, ülkelerin iç çatışmalarından düzensiz göç meselesine kadar, İslamofobiyaya kadar bugün karşılaştığımız bütün bu sorunlar bizleri yutacak, içine alacak ve bu sorunların çözümsüzlüğü içerisinde insanlık maalesef başka bir yere savrulacaktır. Onun için bu uluslararası sofra niteliğinde olan bu soframızdan bir kere daha açıkça ifade ediyoruz ve ilan ediyoruz ki gelin uluslararası camia olarak insanlığın sorunlarını hep beraber müzakere ederek anlayış içerisinde, karşılıklı rıza içerisinde bu sorunları çözebilelim. Eğer sorunlarımızı tartışıp bunlar için çözüm noktasında odaklanabilirsek, inanın ki bugün karşımızda devasa sorunlar gibi duran bu işlerin, bu gelişmelerin her birisi bizler için yeni bir fırsata dönebilir. Bu fırsatları yaratabilmek, oluşturabilmek uluslararası camianın elindedir. Değerli dostlarımız, öncelikle Türkiye olarak dış politikada son derece aktif, son derece yoğun bir dönemin içerisinden geçtiğimizi sizler de görüyorsunuz ve takip ediyorsunuz. Dış politikada çok farklı alanlarda sürdürdüğümüz bu çabalarımızın iki önemli dayanağını tekrar hatırlatmak isterim. Bunlardan birincisi, sorunlara karşı barışçıl çözümleri ortaya koyabilme iradesidir. Bunun için sorunlar ne kadar büyük olursa olsun diplomasi masasının gücünü Türkiye olarak hiçbir zaman ihmal etmedik, diplomasiyi ötelemedik. Bu çerçevede hem sorunların çözümü için karşılıklı rızaya dayalı müzakereleri açık tuttuk, hem de diplomasinin bütün kanallarından istifade ettik. Ayrıca dış politikamızın bir başka önemli ayağı ise bölgesel ve küresel sorunları çözülebilmesi için küresel ölçekte adaletin temin edilmesini kendi dış politikamızın ana eksenine oturtturduk. Bu iki temel prensip çerçevesinde Türkiye olarak karşılaştığımız her bir sorunu bir diğerinden ayırt etmeksizin ve tek tek ilgililerle, muhataplarıyla birlikte çözmek için gayret sarf ediyoruz. Bu çerçevede özellikle son zamanda yaşadıklarımızı dört ana noktada özetleyerek sözlerimi tamamlamaya çalışacağım. Bunlardan birincisi, Türkiye'nin dış politika anlayışının ana ayaklarından birisi barış ve istikrarın sağlanmasıdır.
Barış ve istikrarı sağlama perspektifine sahip olmayan hiçbir uluslararası çabanın çözüm üretmesinin mümkün olmadığını biliyoruz. Hele hele bizim gibi bütün çevresi sorun alanlarıyla dolu olan bir ülkede birinci hedefinizin barışı ve istikrarı sağlamak olması aşikardır. Bu çerçevede sadece iki alandaki çabalarımızı hatırlatmak isterim. Bunlardan birisi hemen yanı başımızda, kuzeyimizde Rusya ve Ukrayna arasında devam eden çatışmada Türkiye olarak başından itibaren barışçıl, hakkaniyetli bir çözümden yana olduk. Her ikisi de komşumuz olan, her ikisiyle de ilişkilerimiz olan Rusya ve Ukrayna savaşının arasındaki savaşın bir an evvel bitirilmesinin sadece iki ülkenin lehine değil, bölgenin, Avrupa'nın ve bütün dünyanın menfaatine olduğunu da biliyoruz. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanımız her iki ülke liderleriyle de yakın temasla neredeyse meseleyi çözüm noktasına getirmişken maalesef bazı ülkelerin tavırları yüzünden çözüm noktasından uzaklaşıldı. Türkiye, Rusya-Ukrayna arasında kalıcı ve adil bir barışı savunurken aynı zamanda bu savaşın yayılma potansiyelini de gören bir ülke olarak bunu açık bir şekilde ifade etti. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş sadece Rusya ile Ukrayna arasında savaş değil. Rusya ile bütün Batı dünyası arasında bir savaş olma potansiyeline sahiptir. Hatta daha ileriye gidelim. Allah korusun Rusya ve Ukrayna savaşı barışçıl bir şekilde sonlandırılamazsa 3. Dünya Savaşı'nın ayak seslerini duymamız bile mümkündür. Bunun için Türkiye olarak bölgede barış ve istikrar vizyonumuzun gereği Rusya ve Ukrayna ile, şunu da söyleyeyim, her iki ülkeyle de eş zamanlı olarak dünyada görüşebilen tek ülke Türkiye. Bunu hep sürdürmeye gayret ettik ve ümit ederim ki iki ülke arasındaki bu savaş adil, hakkaniyetli bir şekilde sona erer. Bir diğeri ise 7 Ekim'den bu yana Gazze'de devam eden olaylar karşısındaki tavrımızdır. Türkiye olarak biz başından itibaren iki bölge, iki devletli çözümün tek çıkar olduğunu söylüyoruz. Ama maalesef özellikle 7 Ekim'den sonra modern zamanların gördüğü en büyük insani katliamlardan birisini yapan, hatta Holocaust'a dair bütün propagandalarını, İsrail'in bütün propagandalarını yerle bir eden, maalesef Yahudilere karşı Avrupa'da yapılan Holocaust'tan daha acısını, daha sancılısını, daha vahşisini Filistinlilere karşı gerçekleştiren bir Holocaust'la karşı karşıyayız. Türkiye olarak ilk günden, ilk andan itibaren bu savaşın derhal durdurulması, Müslüman Gazze halkına karşı yapılan soykırıma varan bu katliamın durdurulması, acil ateşkes ve insani yardımın gerçekleştirilmesi için barışçıl bütün mekanizmaları harekete geçirmeye çalıştık. Ama ne yazık ki İsrail bazı çevrelerden aldığı desteklerle bu pervasız saldırganlığını sürdürdü. Şunu çok açık ifade etmek gerekir ki aslında Gazze'ye karşı yapılan bu saldırı doğrudan doğruya insanlığa yapılmış bir saldırıdır. Gazze saldırısı karşısında aslında bütün devletler, bütün ülkeler ve 8 milyara yakın insanlığın tamamı bir sınavla karşı karşıyadır. Bu katliamı görmezden gelenler, bu katliama destek olanlar, bu katliamı sessiz bir şekilde izleyenler en az katliamı, bu soykırıma varan katliamı gerçekleştirenler kadar suçludur. Onun için biz başından itibaren bütün dünyada bu konuda bir uyanışın gerçekleşmesi için ülke olarak üzerimize düşen bütün sorumlulukları yerine getirmeye gayret ettik. Değerli dostlar, ancak şu anda az evvel de ifade edildi, Sayın Cibuti Büyükelçimiz ifade ettiler. Şu anda 34-35 bin civarında maalesef Gazze'li insan öldürülmüştür. Binlerce insan hala yıkıntıların altındadır. İnsanlar bir bardak su, yarım lokma ekmek bulamayacak kadar yokluk içerisindedir. Bütün bunlar olurken bir taraftan da dünyada şunun gelişmekte olduğunu görüyoruz. Hükümetleri ne derse desin, dünyanın birçok başkentinde yüz binler hatta milyonlar sokağa çıkarak yeter artık bu vahşeti durdurun diyerek hükümetlerine rağmen kendi insanlıklarını ortaya koymuştur. Çok açık söylemek gerekirse aslında İsrail hükümeti Gazze'ye yaptığı bu insanlık dışı saldırılarla yeryüzünün her yerinde insanlık cephesinin kurulmasını, dirilmesini, canlanmasını sağlamıştır. Washington'ın sokaklarından Güney Afrika'ya kadar, İskoçya'dan İspanya'nın sokaklarına kadar, Endonezya'dan Afrika'da başka ülkelerin sokaklarına kadar, Fransa'ya kadar dünyanın dört bir tarafında insanlar yeter artık sesine Destek olmaya ve hükümetlerini uyarmaya devam ediyorlar. Türkiye olarak bu bölgesel sorunun çözülebilmesi ve bu bölgede de güven ve istikrarın temin edilebilmesi için acilen ateşkesin sağlanması ve İsrail'in ölüm mekanizmasının durdurulması gerektiğine inanıyoruz. Ayrıca bir başka önemli güven ve istikrar unsuru olarak da, güvensizlik ve istikrarsızlık unsuru olarak da özellikle bizim bölgemizde son yıllardır çok sıkça gördüğümüz, dünyanın birçok yerinde gördüğümüz yeni tür savaşların etkilerini arz etmek isterim. Adına vekalet savaşları ya da ticaret savaşları denilen yeni tür savaşlar aslında terör örgütlerini cesaretlendirmiş, halklar arasında fitne ve fesat yayılmasına neden olmuş, Orta Doğu'da, Afrika'da, Asya'da binlerce masum insanın öldürülmesine vesile olmuştur. Bazı ülkeler vekalet savaşları adı altında terör örgütlerini kendi araçları olarak görüp dış politikalarının bir kartı olarak kullanırken Türkiye terör örgütlerinin tamamına karşı hiçbir ayrım gözetmeksizin mücadele vermektedir. Bu anlamda güven ve istikrarın sağlanması dış politikamızın bir numaralı önceliklerindendir. Bir başka önemli mesele ise ekonomik büyüme ve her alandaki işbirliğinin karşılıklı kazan kazan prensibi çerçevesinde bütün ilgili muhatap ülkelerle müşterek menfaatlerimizi oluşturacak şekilde gerçekleştirilmesidir. Bu anlamda Türkiye, Afrika'da, Asya'da, Avrupa'da, dünyanın dört bir tarafında ikili ilişkilerini geliştirdiği ülkelerin hemen tamamıyla ticari ilişkilerini, kültürel ilişkilerini ve diğer alandaki bütün ilişkilerini bu perspektifle gerçekleştirmektedir. Çünkü ekonomik alanlarda işbirliği ancak karşılıklı menfaat ilişkisine göre sürdürülebilir. Hiçbir ülkenin bir diğerini ekonomik olarak baskı altına alabileceği bir şekilde devam ettirilemez. Bu çerçevede Türkiye olarak bütün bu alandaki çalışmalarımıza devam ediyoruz ve bu karşılıklı fayda esasında özellikle Afrika ve Asya'da kültürel diplomasi gücümüzü de kullanarak bu bölgenin halklarıyla dayanışmamızı artırıyoruz. Dış politikamızın üçüncü temel meselesi ise küresel sorunlara çözüm bulma meselesidir. Demin de ifade ettiğim bütün karşılaştığımız bu küresel sorunların hepsine karşı hep beraber çözüm üretmek, çözümleri geliştirmek ve müşterek bir şekilde mücadele etmek zorundayız. Örneğin İslamofobya ile mücadele bir tek ülkenin tek başına yapabileceği bir iş değildir.
İslamofobya ile mücadele sadece Müslüman ülkelerinde yapacağı bir mücadele değildir. İslamofobya aslında ırkçılığın, faşizmin, ötekileştirmenin, insanlar arasında bir hiyerarşi kurmanın en açık suçlarından birisidir. İslamofobiyaya karşı hep birlikte mücadele etmek, zaman zaman yabancı düşmanlığı, özellikle Batı ülkelerinde yabancı düşmanlığı ve göçmen karşıtlığının arkasına gizlenen bu İslam karşıtlığına karşı mücadele etmekte uluslararası camianın topyekün boynunun borcudur. Özellikle Avrupalı dostlarımız için şunu söylemek isterim. Bugün Avrupa'da artan ve hepimizin endişeyle izlediğimiz ırkçılık ve yükselen faşizm dalgası, aşırı sağ akımlar İslamofobya ve yabancı düşmanlığı üzerinden aslında Avrupa'nın mutedil, makul ana akım siyasetinin damarlarını köreltmektedir. Bu çerçevede hep birlikte bütün bu sorunlara, küresel sorunlara karşı çözüm bulma iradesini ortaya koyacağız. Aynı şekilde iklim krizlerine karşı da tek başına bir ülkenin mücadelesi mümkün değil. Ya da teröre karşı bir ülkenin tek başına mücadelesi mümkün değil. Samimi olarak bu sorunların hiçbirisini bir diğerinden ayırt etmeksizin, bu sorunları bizim işimize geliyor, işimize yaramıyor diye tasnif etmeksizin, bütün insanlık olarak el birliğiyle bu sorunları ortadan kaldırmak için mücadele etmeliyiz. Bu alanda şunu da anahtar bir cümle olarak söylemek isterim. Ne yazık ki bugün uluslararası camia çoğunlukla bu saydığım sorunları bir sonuç olarak ele alıyor. Halbuki bu sorunların hiçbirisi tek başına bir sonuç değildir. Birçok sebebin oluşturduğu ve ortaya çıkardığı bir sonuçtur. Örneğin Afganistan'ın işgali olmasaydı bugün Afganistan'dan dünyanın dört bir tarafına göç etmek için hayatını hiçe sayan milyonlarca insan yollara dökülmeyecekti. Eğer Irak'ın işgali olmasaydı bugün Irak'tan yüz binlerce insan evlerini barkını bırakarak başka ülkelere göç etmek istemeyecekti. Eğer vekalet savaşları üzerinden Suriye bugün paramparça hale getirilmeseydi Suriye'nin insanları başka yerlere göç etmek ihtiyacı hissetmeyeceklerdi. Eğer dünya bir araya gelip açlık sorununu çözebilecek adımları atsaydı, Afrika'nın aç insanları sadece yarım lokma ekmek için Avrupa'ya göç etmek için baskı kurmayacaktı. Örnekleri uzatabiliriz. Dolayısıyla sadece sonuçlara odaklanmak değil, <clears throat> bunları ortaya çıkaran nedenleri tek tek ortadan kaldırmak uluslararası toplumun başlıca vazifesidir. Son olarak Türkiye'nin dış politikasındaki en önemli Ana direklerimizden birisi küresel ölçekte adalete, hakkaniyete dayalı yeni bir dünya sisteminin kurulmasıdır. Sevgili dostlar, tek başımıza kaldığımızda herhalde hiçbirimiz bugünkü dünya sisteminin işlediğini söyleyemez. Ya hatta bugünkü dünya sisteminin sahibi olarak kendisini görenler dahi bugünkü dünya sisteminin çalıştığını iddia edemez. Hemen hemen başta Birleşmiş Milletler olmak üzere dünyanın bütün kurum ve kuruluşları iflas etmiştir. Birleşmiş Milletler'in iflasının en hazin görüntüsü ise fevkalade değerli bir siyaset insanı olan Sayın Guterres'in refah sınır kapısında içeri girmek için bekletilmesi görüntüsüdür. Düşünebiliyor musunuz? Barışı sağlayacak Birleşmiş Milletler'in Genel Sekreteri bile barışı sağlayabilmek için o zulmün yapıldığı mekana, topraklara giremiyor. Dolayısıyla yeryüzünde yeni, adil, hakkaniyetli bir küresel sisteme ihtiyaç vardır. Tek tek bütün kurumları saymıyorum. Şu anda allı şallı dünyanın hemen hemen bütün kurumları tamamı iflas etmiş, tamamı fonksiyonsuz hale gelmiştir. Bunun birçok nedeni var. Ama nedenler üzerinde durmadan şunu söylemek istiyorum. İki temel meseleyi önümüze alıp koymadan yeni bir dünya sistemi kuramayız. Bunlardan birisi yeryüzünde yaşayan insanların tamamının yaratılışta eşitliğidir. Hiçbir insan rengi, dini, dili ne olursa olsun bir diğerinden üstün değildir. Beyaz adamın kara tenli adama üstünlüğü yoktur. Erkeğin kadına üstünlüğü yoktur. Zenginin fakire üstünlüğü yoktur. Hiçbir milletin bir diğerine karşı üstünlüğü yoktur. Üstün ırk insanlığın ürettiği en şeytani düşüncedir. Dolayısıyla bu anlamda yeni bir sistem kuracaksak önce 8 milyar insanın her birinin yaratılışta birbirinin eş olduğu bir anlayışı inşa etmemiz lazım. İkincisi ise yeryüzünde şu anda mevcut olan devletlerin hepsinin egemenlikte eşitliğini de kabul etmemiz lazım. Yani şu anda dünyada 200 küsur devlet var. Hiçbir devlet bir diğerinden üstün değildir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız yıllardır Birleşmiş Milletler kürsüsünden de söylüyor. Dünya beşten büyüktür derken dile getirdiğimiz şey insanlık vicdanının gönül sızısıdır.
Dünya 5 tane ülkenin insafına terk edilemez. Terk edilemeyeceğini dün Ruanda'da gördük. Terk edilemeyeceğini bugün Gazze'de görüyoruz. Dünyada 138-140 ülke bu yapılan zulümdür, adil ateşkes sağlansın diyor. Bir tane ülke veto ediyor ve karar alınamıyor. Böyle bir sistem olmaz. Bu sistem çağ dışıdır. Bu sistem insanlığı taşıyamamaktadır. Bunu artık hep beraber, bakın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde burada Afrikalılar var. Afrikalı dostlarımız temsil ediliyor mu? Hiç edilmiyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde nüfusu 2 milyara yaklaşan İslam alemi temsil ediliyor mu? Edilmiyor. Dünyanın birçok yerinde, Latin Amerika'da vesaire insanların büyük bir çoğunluğu temsil edilmiyor. Sonra bu bütün dünyayı ve bütün insanlığı temsil eden bir uluslararası mekanizma olacak. Artık Birleşmiş Milletler başta olmak üzere Dünya Sağlık Örgütü'nden tutun, Dünya Bankası'na kadar birçok kurum ve kuruluşun, hatta üzülerek ifade ediyorum ki Avrupa Birliği'nin bile birçok açıdan artık fonksiyonlarının yerine getirilememekte olduğunu görüyoruz. Hep birlikte bir uyanışa, bir silkinişe ihtiyacımız var. Bu sadece bir tek ülkenin yapabileceği bir şey değil. Ben onun için demin söylediğim sözü önemsiyorum. Gazze olayları karşısında yeryüzünde insanlık cephesi dirilmiştir. Milliyeti ne olursa olsun, rengi dili ne olursa olsun, haktan yana, adaletten yana olanlar dünyanın her yerinde seslerini yükseltiyor. Ümit ediyoruz, öyle olmasını temenni ediyoruz ki inşallah yeryüzünde yeni bir dünyanın kurulması, hakkaniyetin, adaletin tesis edilmesi mümkün olur. Bunun için uluslararası camianın mensupları olarak hep birlikte hareket etmek ve ortak kararlar almak mecburiyetindeyiz. Türkiye'deki dostlarımız olarak bütün burada faaliyet gösteren büyükelçileri, siz değerli dostlarımızı, uluslararası kuruluşların temsilcilerini, Türkiye'nin bu dış politika vizyonunda tabii ortaklarımız, tabii fikir alışverişinde bulunacağımız dostlarımız olarak telakki ediyoruz. Ve bu vesileyle burada gelişecek, Türkiye'nin de içinde bulunduğu yeni bir dünya arayışının kendi ülkeleriniz, kendi hükümetleriniz nezdinde de dile getirilmesi için sizlerden insanlık adına, insanlık cephesine destek olmanızı bekliyoruz. Bu vesileyle bir kez daha bu güzel akşamı bizlerle birlikte geçirdiğiniz için, bu güzel Ramazan sofrasında bizim misafirimiz olduğunuz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum.